Merhaba hayatım.
Merhaba.
Kusura bakma geciktir. Bekletirdim galiba sizi.
Rica ederim. Hoş geldin.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Hayırdır ben öyle çağırdım. Hayırdır? Çok neşelisin bugün.
Çok neşeliyim çünkü çocukluk arkadaşımla karşılaştım biraz önce.
Gerçekten mi?
Tabii. Ay çok mutluyum.
Tesadüf.
O kadar mutluyum ki. Yıllardan beri görüşemiyordum kendisiyle.
Ben de ben çok güzel.
Tesadüf karşılaştım.
Ben senin adına gerçekten sevindim.
Ay teşekkür ederim.
Gerçekten sevindim. Yani bu çok güzel bir olay.
Ay evet evet.
Çok şanslısınız.
Tabii. Ay çok mutlu oldum ya. Yıllardan beri görememiştim kendisi. Öğretmen olmuş. Kendisi atanmış yeni buradaki okullara.
Evet.
Eşi de mühendismiş. Dedi görüşelim dedi ben de. Ben de çok mutlu oldum tabii. Görüşmek isterim inşallah. Beraber de görüşürüz inşallah.
Tabii ki ne demek, senin arkadaşın bizim arkadaşımızdır.
Değil mi?
Tabii tanışırız, gider geliriz, ailece konuşuruz.
Teşekkür ederim ya.
Yani bu gerçekten ben de sizin adınıza sevindim. Çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Bu İstanbul'da mı oturuyorlar?
Evet, İstanbul'a yeni atanmış, buraya tayinleri çıkmış. Öğretmen çıkmış kendisi.
Evet.
Buradaki koleje öğretmen olarak gelmiş.
Çok güzel, çok güzel. Gerçekten sevindim. Sizin adınıza sevindim.
Ay, çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Ay hayatım.
Teşekkür ederim.
Çok sevindim.
Gizli gizli geliyorlar ona.